Arkadaşlar selamlar, yeni bir C S G O Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere müjdeli bir haberim var. Çok az kişinin katılabileceği, katılan kişilerin de kazanma şansının çok yüksek olacağı bir bıçak çekilişi başlattım. Avcı bıçağı Gamma Doppler çekilişi dostlar. Çekilişi başlatalı üç gün oldu, hala bir kişi bile katılmadı. Görüyorsunuz abi, altı yüz elli dolarlık bıçak çekilişim var. Bu bıçak çekilişine katılmak için F B B kodumu kullanarak yüz dolar bakiye yatırması gerekiyor katılan kişilerin. üç günde sıfır katılım oldu şu anda. Yani bu çekilişe çok az kişi katılacak ama her bir katılan kişinin kazanma şansı bayağı yüksek olacak. Bu sitedeki çekilişlerin ne zaman biteceği belli olmuyor arkadaşlar. Mesela iki tane değil üç tane daha bıçak çekilişim var. F B B kodumu kullanıp buradaki bakiyeye yatırdığınızda bu çekilişlerime otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Mesela Ultraviolet çekilişine bir on kişi falan katılmış. Onun dışında Huntsman Knife çekilişimiz var mesela beş yüz dolarlık. Buna da şu an az kişi katılmış. Ama bu gördüğünüz çekilişe gerçekten bayağı bir az katılım olacak. F B B kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda sizler de katılabilirsiniz. Ayrıca F B B kodum sizlere yüzde on bonus verecek. yüz dolarınız yüz on dolar olacak. Bir de dostlar, hem buradan F B B kodumu kullanıp hem de C S envanterinizden item yatırırsanız yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Mesela bu görmüş olduğunuz Asiimov'a ekstra on dolar daha veriyorlar. Ya da bu on dolar vermiş halleri. Bir de F B B kodumdan bonus kazanıyorsunuz. Hadi gelin abi, yeni etkinlik kasalarıyla katlamayı deneyelim. Şimdi etkinlik değişti beyler. Biz de bu kasalardan hızlı hızlı açıp içinden neler çıkabileceğini göreceğiz. iki yüz yirmi altı dolar geldi. Harika. yüz elli verdik, iki yüz yirmi altı aldık. Çok güzel bir açılım oldu ilk seferimizde. İkincisi seksen bir. Hiç problem değil. Daha fazlasını kar etmiştik. Yine kar ettik. üçte iki yaptık. Fena değil. Evet, dörtte iki oldu şu anda. Açmaya devam ediyoruz. yüz doksan üç dolar. Çok güzel. Yine kat katladık. Bir katlıyoruz, bir batıyoruz beyler. Harbiden öyle oldu şu ana kadar. Neyse devam edelim. yüz altmış dokuz dolar. Oğlum harbiden her defasında bir kere katladık, bir kere battık. Tin Star kasasının, kasasından da açalım bir birazcık. Hızlı bir şekilde açacağım tabii ki de. Zınk, ne geldi? kırk iki dolar. Bir tane daha açtık. Ya beyler, önceki videolardan kalma bakiyemiz o kadar fazla olduğu için ben gideceğim. En pahalı kasaların kasa savaşını yapacağım ya. Bu kasaları açmayacağım yani tek tek. Bu arada yine katladık. Bu etkinlik kasaları güzelmiş beyler. Yani denenebilir. Geliyoruz abi en pahalı kasalara hemen. Gemstone kasasından on tane koyuyoruz abi. Çok riskli bir kasa savaşı ama iki kişilik açacağım. Çok fazla da risk almak istemiyorum beyler. Kazanma şansımız en azından yüzde elli olsun. Ben buraya üç kişilik bot da ekleyebilirdim ama yüzde otuz üçe düşüyor şansımız. Bu yüzden iki kişilik açtım. Umarım katlayan biz oluruz. İlk bıçağımız baya baya kötü. Yani dört yüz dolar kasadan yüz otuz dolar bıçak çıkardık ikimiz de. Hadi oğlum. Yani onunki daha pahalıdır. Evet, daha pahalı. Daha ilerine ihtiyacımız var ama en kötülerini çıkarmaya devam ediyoruz. Çok kötü. Hala yedi kasamız var. Üzülmeyelim. Bir anda abi şey mi bu? Vallahi beyler Emerald çıkardı. Adama çıkan her bıçak pahalı. Bize çıkan her biri rezalet. Yani üç tane navaja çekmemeliydik buradan ya. Bakiyemizin yarısını şu anda tek bir kasa savaşından yok ettik beyler. Aha.
Yani bize de bir tane geldi beş yüz dolarlık. Umarım daha iyisi de gelir. Çünkü şu anda katlatmıyor. Oh süper. Süper süper beyler. bin altı yüz dolar bıçak aldık son anda. Bak daha iyisini çıkarma. Yemin ederim çıldırırım. Hadi son kasa. Son kasa koyduk mu? Koyduk beyler. Oğlum çok iyi katladık lan. yetmiş sekiz bin de kasa savaşı puanımız oldu bak. F B B kodumla C S G O Skins'e bakiye yatırdıktan sonra beyler kasa savaşı yaptığınızda da her kasa savaşından burada puan kasabiliyorsunuz. Mesela yedi bin, yedi milyon sekiz yüz bin puanım olsaydı ben bu görmüş olduğunuz kelebeği envanterime çekebilecektim. Ama bizim burada iki nokta sekiz milyon bakiyemiz var. Şöyle göstereyim abi, diyelim altı bin puanınız var. Bu kadar basit. Envanterinize geliyor. Buradan al derseniz de site sizin C S envanterinize gönderiyor. Çok güzel bir özelliktir. Veya çıkardığınız itemleri beğenmediniz. Buradan abi geliyorsunuz, koyuyorsunuz. Daha güzel bir bıçağa çevirebiliyorsunuz. Bıçak eldiven bile alabilirsiniz aynı anda. Aklınızda bulunsun. Trade'imiz de geldi bu arada. Telefonuma mesaj geldi. Çok hızlı bir şekilde itemlerinizi gönderiyor C S G O Skins. Şimdi bir kasa savaşı daha yapacağım. Ama bu beyler tabii ki de bizim weapon kasası olacak. Hem de bunu Jester modda açacağız on tane. Ya risk budur beyler. İnanılmaz büyük bir risk alıyoruz şu anda. üç kişilik açacağım bu kasa savaşını ama eşit modda. Yani içinden çıkan her şey bölünecek. üçe bölünecek beyler. Hepimiz aynı şeyi kazanacağız. Bu yüzden ne kadar pahalı item çekersek o kadar işimize yarayacak. Her birimiz için konuşuyorum. Kasa savaşımız başladı. Hadi oğlum. Zınk. Lütfen pahalı bir şey olsun. Ya üç yüz otuz sekiz kötü ya. Hadi abi devam. Acilen buradan bize A W P Lightning Strike, A K Case Hardened ya da ne bileyim şu sarıdan gelmesi lazım ya. Çok kötü gidiyoruz beyler. Çok çok kötü ve hala çıkartamıyoruz hiçbir şey lan. Vallahi var ya bayağı zarar yazabilir bu kasa savaşı bize. Bir tane A K Case Hardened geldi. Allah'tan bin üç yüz dolarlık çıktı var ya. Yoksa fena sıçıyorduk. Hadi bu pahalı olsun lan bari. Abi nasıl ya? O sarıdan ne çıkıyor biliyor musunuz beyler? yüz yirmi dolar ile dokuz bin dolar arasında bir item çıkıyor. Tamamen sizin şansınıza kalmış. Hadi bir bin üç yüz dolar daha olsun. yedi yüz yetmiş yediye de okey ama yani bu adam elinden gelen her şeyi yaptı ama biz sıçtık arkadaşlar. Oğlum iki bin dolar karambit çıkardı bir de lan. Emily hakkını helal et kardeşim. Biz sıçtık, sen hakkını helal et. Yani bin dolar zarar ettik beyler. Normalde böyle olmuyordu ama aynı kasa savaşını bir kez daha kopyalayacağım. Yeterli bakiyemiz olmadığı için bir tane indirdim abi kasayı. Zınk diye botları koyacağım. Umarım sarılardan daha iyi itemler alırız bak. Abi en baba dokuz bin dolar çıkıyor ama bize yüz yirmi, yüz otuz, iki yüz dolarlık itemler geliyor. Bu da beni bayağı tilt etti. O yüzden bir tane daha kasa savaşını başlattım. Bu arada A W P Lightning Strike bile çıkartamadık. O da çok kötü mesela. Onun da çıkması lazım. Hadi oğlum ilk sarımızdan iki yüz yirmi iki dolar. Yine kötü ama iki tane A W P'miz var. bin dört yüz dolara sekiz yüz dolar. Çok iyi. Çok iyi şu anda. Bir tane de ben çıkardım. bin dört yüz dolar süper abi. Bu kasa savaşına güzel başladık. Kar etme şansımız mevcut abi. yedi yüz kırka beş yüz kırk altı. Yine hiç fena değil. Son dört kasa. Hadi oğlum. Son dört kasa. Gelir mi? A K geldi bir tane. yedi yüz yetmiş yedi dolar. Yani ucu ucunaydı ama kaçırdık galiba karı ya. sekiz yüz dört yüz. Son bir kasa. Beyler yine zarar ettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani şöyle bakıyoruz. üç bin iki yüz elli dolar gelmiş.
Yani ne diyeyim ki, son anda güzel şeyler çıkartamadık ama toplamda kârdayız. Tekrar hatırlatıyorum beyler, yeni bir çekiliş başlattım. Ayrıca e, toplamda dört tane bıçak çekilişi, dört tane de item çekilişimiz var. Geliyorsunuz C S G O Skins'te F B B kodumu kullanıp ne kadar çok bakiye yatırırsanız bu çekilişleri kazanma şansınız artıyor. Burada yazıyor zaten. Burada da minimum bakiye yatırım tutarları yazıyor hangi çekilişe katılmak istiyorsanız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.